Arkadaşlar, Gezen Tozan'a hoş geldiniz. Evet, söz verdiğim Bali'ye gelmeden önce bilinmesi gerekenler Part iki videosuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük bir bilgi şöyle vereyim. İlk videoyu geldim, gelmemizin üçüncü günde çekmiştim. üç gün içerisinde dediğim gibi ortalığı talan edip her yere gitmiştik. Elimizden geldiği kadar böyle ulaşabileceğimiz şeyleri gör-, görüp size hızlıca bir video hazırlamak istemiştim. Çünkü şu an tam sezonu, çok fazla turist geliyor. Türkiye'den de çok fazla turist var arkadaşlar. Ya da gerek Almanya'da yaşayan Türklerden de çok fazla turist var. Yollarda karşılaşıyoruz. Bu yüzden ikinci videoyu da artık on gün sonra hazırlayabilirim bildim arkadaşlar, biliyorum. Hiç durmadık arkadaşlar. Her gün başka bir yerdeydik. Şu an kal, dördüncü kalacağımız konaklama yeri diyeyim artık, otel, guest house, e, pansiyon, villa ne bulduysak hepsini gezdik. Ve güzel bilgiler toparladım arkadaşlar. Şimdi size onları paylaşacağım. O zaman intro girsin, başlayalım. Evet arkadaşlar, bu bilgileri toparlarken hem kendi merak ettiklerim hem diğer YouTube sayfalarından örnek aldıklarım hem de sizden gelen sorular vardı. Birkaç arkadaşımız bir Instagram'dan bana ulaşıp vize ile alakalı sorular sordu. Arkadaşlar çok basit. Asya'da birçok ülkede Türkiye vatandaşlarının Türk pasaportunun vize ihtiyacı yok. Aslında bir ay kadar bu Endonezya'da, yani Bali'de böyle bir ülke arkadaşlar. Geldiğinizde havaalanında direkt havaalanında indiğinizde daha bagajınıza ulaşmadan direkt pasaport kontrolünden geçiyorsunuz. Orada da direkt vizenizi alıyorsunuz. Vize on arrival olarak ve küçük bir sticker, çok cool bir sticker yapıştırıyorlar pasaportunuza. Bunun da e, ücreti beş yüz bin e, rupya, yani yaklaşık otuz beş dolar gibi bir ücreti var arkadaşlar ve bir ay boyunca Bali'de kalabiliyorsunuz. Burada en önemli şey, size kesinlikle geri uçuş biletinizi aldınız mı almadınız mı bunu soruyorlar. Almış olmanız tabii ki de sizin karınıza, almasanız ne olurdu bunu yaşamadım çünkü ben aldım arkadaşlar. Sadece on beş günlük bir ziyaret olduğu için. İkinci anlatmak istediğim konu arkadaşlar, kredi kartıyla ödeme ve A T M. Arkadaşlar e, gezdiğiniz yani kafeterya, e, restoran, bar, işte alışveriş merkezleri ya da işte küçük butik e, kıyafet alabileceğiniz yerlerde her yerde kredi kart, kredi kartı maalesef kullanılmıyor arkadaşlar. E, küçük kafeterya ve barlarda çok fazla kredi kartı bulamıyorsunuz. Bu yüzden çok fazla cash ödemeniz yapmanız, ödeme yapmanız gerekiyor. Her sokakta arkadaşlar, her yüz metrede bir bir para exchange yapabileceğiniz, yani para değiştirebileceğiniz bir yer e, kesinlikle var. O yüzden e, yani rupya bulabilmek konusunda hiçbir sıkıntınız olmasın. Yanınızda gelirken harcamayı düşündüğünüz miktar kadar cash getirmenizi ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben hani euro olarak getirmiştim çünkü Türk lirasından çeviren görmedim arkadaşlar. Çoğu yere sordum. Yani Dubai parasını, dirhamını bile değiştiriyorlar ama Türk lirası hiçbir yerde görmedim maalesef. Bu yüzden yanınıza cash parayla gelmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunun dışında A T M her yerde yine var. Her caddede yine var. Ama her A T M'den para çektiğinizde arkadaşlar, A T M'den para çektiğinizde e, küçük bir e, işlem ücreti olacağı için bu bazı bankalarda sekiz dolara kadar yükselebiliyor. Bazı bankalarda sadece üç dolarda kalabiliyor. O yüzden e, mutlaka yanınızda cash getirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bahsetmek istediğim üçüncü konu arkadaşlar, ne zaman Bali'ye gelmelisiniz? Arkadaşlar Bali Kasım ve Mart ayları arasında inanılmaz derecede yağmur alan bir ülke. O yüzden kesinlikle Mart ve Mart'a kadar gelmenizi tavsiye etmiyorum. Ben Mart ayının ilk haftasında geldim. Bizim geldiğimiz ilk günlerde e, yağmur vardı. Daha sonra hiç yağmur yağmadı bir daha arkadaşlar. Yine gün içerisinde e, tropik hava sonuçta. Gün içerisinde bir on dakika on beş dakika çileyebiliyor. Ama inanın Kasım ve Mart, Mart'a kadar olan süreçte olduğu kadar değil. Orada yani bazen gökyüzünü bile göremediğiniz e, zamanlar oluyor. Bunu tabii daha gelmeden önce internette araştırabilirsiniz. Bu konudaki diğer tavsiyem arkadaşlar, Bali'ye gelinmesi gereken en iyi e, tarih aralığı Haziran ve Temmuz diye diğer seyahat eden arkadaşlarımız paylaşıyorlar. Arkadaşlar Haziran ve Temmuz Avrupa'da tatil dönemi. Bu yüzden yani bizde de okulların tatil olduğu gibi bu yüzden aşırı derecede bir turist yoğunluğu var. İnanın ben Mart'ta gelmiş olmama rağmen size trafikten ve kalabalıktan söz etmişken bu süreçte gelmeniz sizi daha zor duruma sokabilir. Çünkü ziyaret edilecek yerler, dediğim gibi ilk videoda da anlattığım gibi insanlar toplu hareket ediyorlar. Herkes aynı anda aynı yöne gidiyor mecburen, hani görülebilecek şeyler aynı yönde olduğu için. Bu yüzden çok büyük bir kargaşa, kaosun içinde kalabilirsiniz. Kalacak yer bulmada sorun yaşayabilirsiniz. Ben kalmak istediğim her yeri kendi kaldığım yerdeki son günümde bir sonraki gün, günüm için rezervasyon yaptım. Ve rahat rahat çok güzel istatistiklere sahip, çok güzel puanlar almış otellerde ve konaklama yerlerinde kalıyoruz arkadaşlar. Bir sorun yaşamadım. Dediğim gibi eğer fırsatınız varsa ve Temmuz-Haziran ayları dışında gelebiliyorsanız ve Kasım'dan Mart'a kadar olan bölümde bu süreçte gelmesi sizin için daha mantıklı olabilir. Bir sonraki konu arkadaşlar, pirinç tarlaları gerçekten bu kadar enteresan mı? Bunu da gelmeden önce ben sizin bilmeniz gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Pirinç tarlaları gerçekten eğer ekin varsa içinde arkadaşlar, daha önce eğer de herhangi bir fotoğrafta ya da bir videoda gördüyseniz havuzlar halinde dizayn edilmiş ve cidden görülmesi enteresan. Ama pirinç tarlalarında ekin varsa arkadaşlar, pirinç tarlalarında ekin yoksa hepsi birer bataklık. İçinde balıkçıl kuşların olduğu, işte ya da insanların çalıştığı, korkulukların olduğu ve cidden aslında ufaktan da bir de kokusunun olduğu bir yer. O kadar mı enteresan yani sırf pirinç tarlası görmek için Bali'ye gelinir mi? Hayır arkadaşlar. Bali'nin doğal güzelliği başka ama sırf pirinç tarlası görmek için kesinlikle Bali'ye gelmeyin. Arkadaşlar buraya gelmeden önce bilmeniz gereken en önemli şey mesafe. Mesela biz yarın için bir tur düşünüyoruz arkadaşlar. Canggu'dan Lovina Beach'e gideceğiz. Yani güneyden, e, güneybatıdan kuzeye gideceğiz arkadaşlar. Mesafe altmış kilometre. Türkiye'de altmış kilometre bir saatte gidersiniz arkadaşlar. Hatta daha kısa, yani yol üzerinde otoban varsa. Çünkü biz yollarımız geniş ya da otobanlarımız var ya da yani şehir yolunda bile gidecekseniz iki şeritli yollarımız var. Arkadaşlar haritalara yazdığınızda bu mesafe iki saat on beş dakika olarak gösteriyor. Çünkü arkadaşlar belli düz bir yol yok. Bali'de düz işte şuradan şuraya giden bir yol yok. Gideceğiniz her yere sokak darlığında bir caddeden gidiyorsunuz ve bunun kalabalığını da hesaba katmanız gerekiyor. O yüzden hiçbir şekilde aa şuradan şuraya gelmeden önce plan yaparken aa bakın işte Canggu'dan Ubud işte kırk kilometreymiş, biz buraya işte yarım saatte gideriz falan diye kesinlikle düşünmeyin. Canggu'dan Ubud kırk beş dakika değil arkadaşlar, ya da kırk dakika değil, bir buçuk saat sürüyor. bir saat kırk beş dakika sürüyor. Kesinlikle mesafeler E, Türkiye'de olduğundan üç katı fazla süre hesaplanması gerekiyor. Çünkü dediğim gibi trafik artı yolların çok dar olması ve hiçbir şekilde düz bir yolun olması. yüz metre gittikten sonra bir yere dönmeniz gerekiyor ve kavşaklarda lambalar yok. Kavşakların yüzde sekseninde lamba yok arkadaşlar. Olsa bile motorcular kesinlikle genelde lambalara uymuyorlar. Bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Mesafeyi kesinlikle hesaba katmanız gerekiyor. Bir sonraki konu arkadaşlar, yemekler ucuz mu? İki farklı seçenek var. Ya bulunduğunuz bölgedeki turistler için hazırlanmış butik restoranlarda ya da işte böyle fancy, otantik, süslenmiş restoranlarda yiyebilirsiniz. Ya da girişinde W ile yazılmış Warung yazan küçük kafeteryalarda yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bu Warung buranın yerel lokantası arkadaşlar. Birkaç çeşit yemeklerin aynı bizim lokantalarda olduğu gibi böyle tabaklarda sergilendiği. Bunların fotoğraflarını çekiyorum arkadaşlar bu arada. Paylaşabilirim şurada şurada. Ya da arkadaşlar yine dediğim gibi işte sizin için hazırlanmış, turistler için hazırlanmış fancy restoranlarda yiyebilirsiniz. Bu restoranlara takıldığınız sürece arkadaşlar aslında yemek ucuza gelmiyor. Hani pahalıya da gelmiyor. Sizin seçtiğiniz restorana göre kesinlikle fiyat değişiyor ama Bali'de tatil yapmak çok ucuz mantığına bu sefer uymuyor arkadaşlar. Çünkü yani fiyatlar yine Avrupa'daki fiyatlarla uyuşuyor. Ama bu warunglara gittiğinizde arkadaşlar, atıyorum işte buranın mesela en meşhur yemeği nasi goreng. Bir restoranda yerseniz dört dört buçuk euro kadar ödüyorsunuz. Bir warungda yerseniz arkadaşlar iki euroya ya da bir buçuk euroya, bir euroya falan yiyebiliyorsunuz. Tabii bunun yanında yine balık yemekleri, çünkü burada çok fazla balık e, yakalandığı için tavuk yemekleri, genelde her şeyi tavuklu yiyorlar. Buna benzer çok fazla şey var. Ama ben kesinlikle tabii ki de iki tarafı da böyle eşit şekilde e, dağıtmanızı tavsiye ederim. Sadece warungda yemek, sadece lokal yemekte dediğim bir sonraki, bir önceki videoda anlattığım gibi sindirim yollarında sizi zor duruma sokabilir arkadaşlar. O yüzden yemek ucuz mu değil mi? Buraya da kendinizi kesinlikle tecrübe etmenizi tavsiye ederim. Dediğim konuya geliyor yani. Tam olarak nerede yiyeceğinize bağlı. O zaman Bali'de tatil yapmak çok ucuz. Aman hadi kalkın Bali'ye gidelim. Bir ev kirasıyla Bali'de tatil yaparız falan. O zaman uymuyor arkadaşlar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki konu da ulaşım. Tabii ki de taksi kullanıyorsunuz arkadaşlar. Havaalanından bir yere gitmek istediğinizde ya da rezervasyon yaptığınız internet sitesine göre ya da işte şundan rezervasyon yaptım, bundan rezervasyon yaptım. Rezervasyon yaptıktan sonra size direkt zaten otel dönüş yapıyor arkadaşlar. Kalacağınız yerler genelde dönüş yapıyor. İşte transfere ihtiyacınız var mı diye. Bunları kullanabilirsiniz. Çok güzel fiyatlar öneriyorlar. Bunun dışında iki uygulama var arkadaşlar. Biri Grab, biri Gojek arkadaşlar. Şuraya Grab, buraya Gojek. Bir uygulama siz nereden, nereden nereye gideceğinizi gidiyorsunuz arkadaşlar. O, o anda çevrede yakında olan sizin tercihinize göre motorlu ya da araçlı bir e, sürücü gelip sizi alıyor. Uber mantığı. E, tabii bu Grab'i şey olarak da kullanabiliyorsunuz. Kendinize yemek getirme olarak da kullanabiliyorsunuz. Şuradan yemek istiyorum, buraya gelecek şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Cidden fiyatlar çok ucuz arkadaşlar. Biz e, Ubud'dan e, Canggu'ya mesela bu şekilde geldik. Taksiyle gelseydik biraz daha, yani bir dört beş euro daha fazla, fazla olacaktı. Biz bu şekilde biraz daha ucuza ödedik aslında. Bu da çok güzel bir uygulama. Mesela bizim kaldığımız otelden sahil bir buçuk kilometre mesafede. Yürümesi de çok güzel. Çok güzel bir caddede arkadaşlar. Bir önceki videoda Love Anchor'ın olduğu yer yani. Burası çok yoğun bir yer. Çok güzel bir cadde. Arkadaşlar Grab'e bir motorlu çağırıyorsunuz. Sizi bir buçuk dolara kadar aşağıya götürüyor mesela. Yani Gideceğiniz mesafeye göre değişiyor. Ama dediğim gibi motorun arkasında binip sahile gidebiliyorsunuz mesela. Bu çok güzel bir uygulama. Gelmeden önce kesinlikle ikisinden birini indirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, bir sonraki konu yine ulaşımla alakalı. Belediye otobüsü var mı sorusu geldi. Arkadaşlar belediye otobüsü e, var. Şehirlerin içinde ufak ufak ama sizin gezmek istediğiniz yerlere giden şeyler değiller. Yani siz belediye otobüsleri sizin Bali tatilinde kullanabileceğiniz amaçla düzenlenmiş şeyler değiller. O yüzden her şekilde özel transfer, yani dediğim gibi işte yani Gojek'tir, taksidir ya da işte kalacağınız otelin size ayarladığı transferleri kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani belediye otobüsü ya da işte toplu taşıma burada turistler için çok e, düzenlenmiş değil. Turistler için düzenlenmiş değil en azından. Öyle diyeyim. Arkadaşlar sonuncu tavsiyem ve en ya da sonuncu bilmeniz gereken ve en önemlisi aslında, eğer sörf yapmaya merakınız varsa ya da hadi ya gitmişken bir de sörf öğrenelim diyorsanız arkadaşlar Bali bunun için çok uygun. Bali'nin Canggu, Seminyak ve Uluwatu bölgeleri. Uluwatu biraz daha profesyonelleşmeye giden arkadaşlar için ama bu diğer bölgeler arkadaşlar e, kesinlikle sörf öğrenmek için harika, doğal olarak dizaynlanmış bölgeler. Biz bugün yine Canggu'dayız arkadaşlar. Ben ilk dersimi de Canggu'da aldım. Sabah sekizde ya da yedide başlayabiliyorsunuz. Bu saatler çok daha sakin oluyor. Daha az insan olabiliyor. Ya da öğleden sonra turları, yani öğleden sonra bir ders e, rezerve edebiliyorsunuz. Hocalar var, direkt Instagram'dan ulaşabiliyorsunuz. Benim çok güzel bir hocam var arkadaşlar. Merak ederseniz sizinle paylaşabilirim bunu. Ve size iki saatlerine çok ucuza ders veriyorlar arkadaşlar. Sörf tahtanızı veriyorlar. İşte eğer sörf kıyafeti yoksa üzerinize, üzerinize kıyafet veriyorlar. Güneş kreminize kadar, içeceğiniz suya kadar size veriyorlar arkadaşlar. Ve genelde burada yerel e, yetişmiş arkadaşlar hocalıklar yapıyorlar ve inanın çocukluğundan beri sörf kullandığı için arkadaşlar çok da başarılılar bu konuda. E, çok iyi anlatıyorlar. Ufak püf noktaları veriyorlar size ve bütün süreç boyunca denizde sizinle beraber kalıyorlar. Yani sizin dalga yakalayabilmenize kadar yardımcı oluyorlar size. Ne zaman ayağa kalkmanız için size haber veriyorlar. Yani o kadar ilgileniyorlar. Ve inanın dalga boyları arkadaşlar pratik yapmak için çok iyi. Eğer daha önce hiç sörf yapmamış ve en azından küçücük bir de olsa bir merakınız varsa çok cüzi fiyatlara Bali'de sörf yapmayı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi tatilimin on üçüncü günündeyim arkadaşlar. dört günüm daha kaldı, üç günüm daha kaldı. Bugünü saymazsak artık. Ondan sonra yolculuğum Tayland'a doğru devam edecek. Umarım video, iki video çektik arkadaşlar. Bilmeniz gerekenlerle ilgili işinize yarar. Gelmeden önce izlerseniz inşallah umarım size fikir verir. Sormak istedikleriniz olursa Instagram sayfam aşağıda arkadaşlar. Her zaman istediğiniz her saatte bana yazabilirsiniz. Ulaşabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyorum. Gelen sorulara hemen hızlı bir şekilde cevap veriyorum. Hatta ilk benim Bali'ye geleceğim belli olduktan sonra onedio nokta com'un Instagram sayfasında paylaştığı bir postun altına yorum atmıştım. Benim yorumuma cevap yazan bir arkadaş şu an yaklaşık üç gündür Bali'de. Bizim konuştuğumuz her şeye çok dikkat etti arkadaşlar kendisi. Ee, çantasını hazırlayışına kadar yardım ettim. Yani şu, gelmeden önce mutlaka şunu getir işte, akşamlar serin oluyor mu? Bak benim arkadaşım mide bozukluğu yaşıyor. Mutlaka, hatta onun gazına gelip de ilk videoyu çekmiştim arkadaşlar.
Dediğim gibi yani bana istediğiniz saatte yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da size yardımcı olmaya çalışırım. Demişken şurada bir tuş var arkadaşlar. Beğeniyorsunuz, abone falan oluyorsunuz. Hani yapmadıysanız bedavaya da şey yapmayalım şimdi burada. Bilgi şeyi yapmayalım demeyeceğim, <laughs> yapalım. Abone olmuyorsanız da canınız sağ olsun. Arkadaşlar görüşürüz. Gezen Tozan'dan bir sonraki video görüşmek üzere. Outro girsin.